Arkadaşlar merhaba. Köpeğiniz evde sürekli havlıyorsa, zil çaldığında, apartmandan birisi geçerken ya da bahçede tek başına dururken sürekli havlıyorsa bu video tam size göre. Bu videoda sizlere hem evde yaşayan köpeklerin hem bahçede yaşayan köpeklerin başlıca dört havlama probleminden bahsedeceğim. Ve tabii ki bu problemlerin nasıl çözüleceğini de konuşacağım. Hadi başlayalım. Ancak videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videoyu beğenirseniz çok seviniriz. Bu videoda bahsedeceğimiz problemler köpek sahiplerinin en sık karşılaştığı havlama problemleri. Bu konuya biraz daha detaylı girersek bu liste uzar gider. Köpeğinizin bu videoda bahsetmediğimiz başka bir havlama problemi varsa yorumlarda belirtin, sebebini ve çözümünü beraber tartışalım. Önce bahçede yaşayan, sonra evde yaşayan köpeklerin havlama problemlerinden bahsedeceğiz. Bahçede yaşayan köpeklerde en çok karşılaşılan dört ana havlama problemi. Öncelikle en çok karşılaştığımız alan koruması. Bahçede yaşayan köpeklerde en sık karşılaştığımız havlama problemlerinden bir tanesi. Bahçede yaşayan köpeklerde en sık görülen çit arkasından geçen herkese havlaması. Bu aslında köpeğinizin alanını korumak için yaptığı tamamen doğal ve içgüdüsel bir davranış. Ancak şehir içinde komşularımıza karşı bizi gerçekten zor durumda bırakabilir. Çözümü ise basit, her zamankisi gibi. Köpeğiniz çitin önünde ya da bir bariyerin önünde havlarken sakin kalmasını beklemek, sakin kaldıktan sonra havlamadığı zaman ödüllendirmek. Bu sayede köpeğiniz çitin önünde birisi varken havlamadığı zaman ödül alacağını öğrendiğinden, bildiğinden artık çitin önünden geçen kimseye havlamayacaktır. Tabii bunu tek bir seferde çözüme ulaşamıyoruz. Birden fazla tekrar ve antrenmanla ulaşabiliriz. Ivy. Gerekirse görüş alanını kısıtlayarak, kulübenizi insanları görmeyeceği bir yere taşıyarak da köpeğinizin havlama sorununu çözebilirsiniz. Bu sayede köpeğiniz çit önünden geçerken kimse havlamadığı zaman ödül alacağını bildiği için sakin kalacaktır. Ya da görüşü kısıtlı olup kimseyi görmediğinden havlama sorunu çözülmüş olacaktır. İkinci problem diğer köpeklere tepkisi. Yan bahçedeki köpeğe ya da yoldan geçen herhangi bir köpeğe sürekli havlarlar. Bu durumda köpeğinizin dikkatini üstünüze çekmeyi öğrenmeniz lazım. Ya da köpeğinize yine aynı çit eğitimindeki gibi sakin kaldığında ödül geleceğini öğretmeniz gerek. Bu sayede köpeğiniz başka köpeklere odaklanmak yerine sahibime odaklanırsam ödül alacağım, oyunun dozu artacak mantığını kavrarsa artık köpeğiniz diğer köpekleri gördüğünde direkt size odaklanıp diğer köpeklere karşı havlama problemini çözmüş olacağız. Bir diğer sorun yalnız kalma ve gece havlaması. Bir sonraki konuya geçmeden önce lütfen kanala abone olun ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bazı köpekler bahçede yalnız kaldığında özellikle geceleri ulumaya ya da sürekli havlamaya başlar. Bu aslında gecenin sessizliğiyle hassaslaşan kulakların çevreye verdiği tepkidir. Ancak kimse bahçede havlayan bir köpek yüzünden sabaha kadar uykusuz kalmak istemez. Bunu önlemek için köpeğin kulübesini daha güvenli ve rahat hale getirebilirsiniz. Bahçede yaşasa bile egzersizlerini, eğitimlerini kesinlikle ihmal etmeyin. Köpeğiniz gün içinde yeteri kadar enerjisini atmazsa, zihinsel ve fiziksel aktivitelerini yapmazsa Haliyle köpeğin akşam canı sıkıldığından çevreye karşı tepkileri artacaktır ve bu da havlamayı otomatikman tetikleyecek. Hatta ufak bir trik, gerekirse akşamları rahat uyuması için sizin kokunuzu içeren bir eşyayı kulübesine bırakırsanız daha güvenli ve rahat hissedeceğinden sabaha kadar havlamadan daha sakin bir şekilde uyuyacak. Bahçede yaşayan köpeklerde maalesef göz ardı edilen ama önemli konulardan bir tanesi de enerji fazlalığından dolayı köpeğin havlama tepkisi gösterme. Enerji fazlası ve sıkıntı havlaması. Son olarak sıkıntıdan havlayan köpekler. Maalesef çoğu köpek bahçede yaşıyor diye yeteri kadar egzersiz ve eğitimlerine ilgi gösterilmiyor, değer verilmiyor. Bunun sonucunda köpekler can sıkıntısından ve fazla enerjiden dolayı sabaha kadar havlıyor. Köpekler bahçede olsa bile yeteri kadar egzersiz ve eğitimlerini yapmazlarsa maalesef enerjilerini havlayarak atarlar. Çözümü çok basit. Köpeğinize yeteri kadar fiziksel ve zihinsel aktivitesini yaptırıp enerjisini atmasını sağlamak. Enerjisini atan köpek çok daha sakin ve stabil bir şekilde hayatını sürdürecektir. Gelelim en çok şikayetlerden bir tanesine. Ev köpeklerinde yaşanan dört havlama problemi. Birinci ve en çok gelen şikayetler: kapı ziline ve apartmandan geçen herhangi birisine havlama. Ev köpeklerinde yaşanan en çok problemlerden bir tanesi zil çaldığında ya da apartman kapısının önünden birisi geçtiğinde ortalığı ayağa kaldırması, yıkması. Kapı çaldığında, dışarıdan ses geldiğinde köpek hemen havlamaya başlıyor. Burada çözüm kontrollü alıştırmalar yapmak. Bu esnada ailenizden ya da evde yaşayan herhangi birisinden yardım isteyebilirsiniz. Bir kişi dışarı çıkar, zile basar, köpeğiniz havlarsa uyarırsınız, köpeğiniz sessizleşir, sakinleşir, ödülünü verirsiniz. Tekrar zile basarsınız, köpeğiniz havlarsa uyarırsınız, hayır dersiniz. Tekrar sakinleştikten sonra ödülünü verirsiniz. Dışarıda tekrardan zile basarlar. Köpeğiniz bu sefer sessiz sakin kaldığında ödüllendirip bunu sık sık pekiştirerek köpeğinizin zile ya da kapının önünden birisi geçtiğinde havlamasını engellemiş olursunuz. Ne yapıyorsun lan? Bir diğer en büyük problemlerden bir tanesi de köpek evde yalnız kaldığında havlamaya başlaması. Bunu internette köpeklerde ayrılık kaygısı olarak araştırabilirsiniz. Siz evden çıkınca köpeğin panik yapıp saatlerce sürekli arkanızdan havlaması. Maalesef bu durum komşularınızdan şikayet almanıza sebep olabilir. Çözüm burada da çok basit ancak bol pratik gerektiren bir konu. Bol pratik ve sabır gerektiren bir konu. Yapmanız gereken köpeğinizi kısa aralıklarla yalnız bırakmak ve bu süreyi yavaşça uzatmak. En basit egzersizlerden bir tanesi, öncelikle köpeğinizi yavaş yavaş bir odadan bir odaya yalnız bırakarak geçebilirsiniz. Ardından bu süreyi uzatır ve artık evden çıktığınızda köpeğiniz yalnız kaldığında ve herhangi bir şey olmadığını, bunun gayet normal bir durum olduğunu öğrendiğinde siz evde yokken havlama alışkanlığını durdurmuş olursunuz. Ek olarak evden çıkarken ve eve geldiğinizde köpeğinize karşı aşırı sevgi göstererek köpeğinizin bu durumu pekiştirmesine, onaylamasına imkan vermeyin. Eve geldiğinizde ya da evden çıkarken gayet sakin bir şekilde Köpeğiniz çok heyecanlıysa görmezden gelin ve köpeğiniz sakinlediğinde ondan sonra sevmeye başlayın. Bu sayede köpeğiniz siz evden çıkarken ya da tekrar döndüğünüzde sakin kaldığında sevileceğini öğrendiği zaman bu durumlara tepkisi gün geçtikçe azalacak ve sakin kalmayı öğrenecek. Ek olarak evden çıkarken köpeğinize sevdiği oyuncakları verirseniz köpeğiniz siz gelene kadar oyuncaklarıyla oyalanacağından sessiz sakin sizi beklemiş olur. Siz de komşularınızla herhangi bir sorun yaşamamış olursunuz. Bir diğer problem dikkat çekme havlaması. Köpek bazen ilgi, mama ya da oyun istediğinde sizin dikkatinizi çekmek ya da sizi harekete geçirmek için havlayacak. Bu başlarda çok tatlı, çok güzel bir hareket gibi gözükse de ilerleyen zamanlarda bu durum sık sık pekiştiğinden köpek sıklıkla dozunu arttıracağından dolayı köpeğiniz herhangi bir şey yaptırmak istediğinde çözümü havlamakta bulacak. Buna tepki verirseniz köpeğiniz bu davranışı pekiştirir ve ilerleyen zamanlarda çok daha şiddetli şekilde istediğini yaptırmak için havlamalarını arttırır. Burada yapmanız gereken tek şey köpeğiniz havlamaya başladığında onun istediğini yapmak yerine görmezden gelip hareketi durdurun ve köpeğiniz sakinleştiğinde yapmanız gerekeni yapın ya da köpeğinizi ödüllendirin, sevin. Bu sayede köpeğiniz havladığında değil, siz istediğinizde harekete geçeceğini öğrenecek ve kafasına göre havlamayı durduracak. En son ve aslında çoğumuzun hoşuna giden oyun ve heyecan havlaması. Sahip eve geldiğinde tasma gördüğünde ya da oyun esnasında coşkulu bir şekilde köpeğini havlayabilir. Bu gayet normal bir durum. Ancak nerede havlaması, nerede susması gerektiğini sizin komutlarınızla bilmesi gerekir. Köpeğiniz bu durumda yüksek sesle havlamaya başladığında yapmanız gereken diğer havlamalarda olduğu gibi köpeğinizi gör- görmezden gelmek, o davranışı durdurmak ve sakinleştikten sonra tekrardan bu davranışa geçmek en güzel olacak. Mesela eve geldiğinizde köpeğiniz çok havlıyorsa ya da dışarı çıkmak için tasmayı gördüğünde heyecandan etrafında dönüp sürekli havlıyorsa burada yapmanız gereken köpeğinizin sakinlemesini bekleyip ardından harekete geçmeniz. Mesela dışarı çıkacaksınız, tasmayı gösterdiniz, köpeğiniz başladı havlamaya, etrafında dönmeye, sağa sola koşturmaya. Hemen tasmayı olduğu yere bırakın, oturun, bekleyin. Belli bir yerden sonra köpeğiniz sakinleyecektir. Ardından tasmayı alın, tekrar köpeğinize doğru gidin. Aynı hareketleri tekrarladıkça tasmayı bırakın ve bekleyin. Belli bir süre sonra köpeğiniz heyecanlandığı zaman işlemin iptal olduğunu, dışarı çıkmanın iptal edildiğini göreceğinden artık sakin kalıp siz tasmayı takana kadar beklemeyi öğrenin. Gördüğünüz gibi havlama aslında köpeğin sizinle beraber iletişime geçme yöntemi. Burada önemli noktalardan bir tanesi köpeğin ne zaman havlayacağını ve nerede havlayacağını sizin karar verebiliyor olmanız ya da sizin yönlendirebiliyor olmanızdır. Bu tarz davranışları doğru yöntemlerle ve yerinde ödüllendirmeyle beraber dengelemek mümkün. Sizin köpeğiniz en çok hangi durumlarda havlıyor? Eğer bu videoda bahsetmediysek yorumlarda belirtin. Eğer videodan en az bir şey öğrendim Adnan diyorsanız abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Beğenileriniz bizim için önemli.